Kendine Yap kanalından herkese merhaba. Familya havlu altılı 25 lira ve üzeri alışverişlerde geçerli olmak üzere 14.90 lira yerine 8 lira. Yumoş konsantre yumuşatıcı 25 lira ve üzeri alışverişlerde geçerli olmak üzere 32.90 yerine 22 lira. Yalnız bu ürün 15-16 Haziran tarihlerinde geçerlidir. Golf Maraş'ım dondurma çeşitleri 25 ve üzeri alışverişlerde geçerli olmak üzere 16.95 yerine 11 lira. Bu ürün de 15 ve 16 Haziran tarihlerinde geçerlidir. Kamp masası 79.90 TL. Erkek pamuk çorap üçlü %100 pamuk 14.95 TL. Exuma Spot erkek deniz şortu 24.95 TL. Erkek koleksiyon çapraz düz terlik 40-44 beden aralığında 24.95 TL. Akıllı saat 1.3 inç renkli ekran, 3 farklı saat görseli, kalp atış hızını izleme, kan basıncı görüntüleme, gelen çağrı hatırlatıcısı gibi ve daha birçok özelliği olan bu saat 149 lira. Spor modu, kan basıncı göstergesi ve 2 yıl garantili. Araç içi kayıt kameralı dikiz aynası. 1080 kamera kayıt, 2 yıl garantili olan bu ürün 89.90 TL. Araç tipi el süpürgesi. Bu da 2 yıl garantili. 49.95 TL. Bagaj organizer 11.95 TL. Koltuk arkası organizer 11.95 TL. Oto halı paspas takımı 4 parça 34.95 TL. Araç şarj cihazı çift USB girişli 12.95 TL. Piknik seti 6 kişilik 19.95 TL. Erkek pijama takımı 49.95 TL, sadece şokta.
Ateş ocağı 59.90 TL. Hamak 90 x 180 cm 14.95 TL. Büyük kamp sandalyesi 89.90 TL. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.